Eğer bir kadın ancak küçültücü sütyenlerle kendini rahat hissediyorsa meme küçültme ameliyatı olması lazım. Çünkü bu sütyenlerin de çok sıkıntısı var. Mesela yağ atrofisine yol açıyor. Başka problemlere yol açıyor. Bu şu demek, ben bu meme bana uygun değil diyor kadın zaten. Mesela muayenede çok sık rastladığımız bir şey. Hasta gelir der ki ben meme küçültme olmak istiyorum. Tamam buyurun. Fakat beni şu an giyinik gördüğünüz gibi değilim. Bu benim sütyenimin özelliği. Hasta bir açar bambaşka, çok daha iri, çok daha sarkık bir memeyle karşılaşırız. Ya da birçok kadın iç giyim mağazasının diğer kanadından giyiniyor. Onlar da büyütücü sütyenler. Yani içi sünger dolu, gayet şekilli, havalı. O kadın için de şu demek. O kadın kendi memesiyle mutlu değil. Bütün sosyal çevresi de onu o süngerli haliyle tanıyor. İşte o kadının meme büyütme ameliyatı olmasında çok büyük fayda var. Yine bir grup yalnızca mesela destekli sütyen giymez ama toplayıcı sütyen giyer. O kadınların da dikleştirme ameliyatı olması gerekiyor.